Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir derece sohbetleri videosunda beraberiz. Yanımda Serhat var. Serhat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Serhat çok güzel bir derece yapmış. Bugün Serhat'la bir gününü nasıl geçiriyordu? Gün içinde neler yapıyordu, neler yapmıyordu? Bunları baştan sona konuşacağız. Önce Serhat seni bir tanıyalım.
Ben Mehmet Serhat Çelik, Türkiye Sayısal 114.süyüm. Form Kampüs Koleji Fen Lisesi mezunuyum.
Çok güzel bir başarıya imza atmışsın. Öncelikle tebrik ederim. Birçok arkadaş merak ediyordur. Yani 114. yapan netler seni neler? Bu netlere de bir girelim istersen. Hangi dersten kaç net yapmıştın?
Türkçe 37'ye 3, Sosyal 19'a 1, Mat 36'ya 4, Fen 18'e 2, AYT'de matematik 40'ta 40, fizik 12'ye 2, kimya 10'a 3, biyoloji 13'e 0, full biyoloji.
Hı hı. Çok iyi. Gerçekten özellikle matematik konusunda zaten bu senenin matematiği meşhurdu. Övgüleri kabul ediyor musun? <laughs> Güzel, çok güzel bir şey yapmışsın.
Evet.
Tebrik ederim tekrardan. Şimdi tercihlerde ne yaptın Serhat?
Yani tercihlerde ben 4 senedir Boğaziçi'ne gitmek istiyordum. Tercih dönemi, yani sonuçlar açıklandıktan sonra <laughs> tercihler açıklandıktan sonra gidip gezme fırsatım da oldu.
Sattın mı yoksa bu arada? <laughs>
Birkaç hayal kırıklığına uğradığım konular oldu.
Hmm.
Radikal bir kararla değiştirdim tercihimi. Yani 4 senedir umduğum okulu kazanıp gitmedim. Bilkent'i tercih ettim.
Hmm.
Birçok avantaj ve imkanı vardı. Objektif bir şekilde değerlendirdiğimde bana daha mantıklı geldi.
Peki orada dedin yani bir hayal kırıklığına uğratan bazı şeyler var diye.
Evet.
Birçok arkadaş belki merak edecek ne acaba Boğaziçi'nin hayal kırıklığına uğratacak nesi olabilir falan diye. Paylaşmak ister misin neler?
Tabii ki ama biraz kötüleyecek gibi oldu. <laughs>
Olsun.
Yurtları ve Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği binası açıkçası çok hoşuma gitmemişti.
Hı hı.
Yani bunlar diyebilirim ve fiziki ve işte maddi imkanları da çok güzel değil yani.
Fiziki imkanlar yani. Tabii devlet.
Boğaziçi'nin verdiği burs bu bakımdan bana çok mantıklı gelmedi.
Anladım. Bu şekilde Boğaziçi'ni sene boyuncaki hayali de değiştirmiş oldun ama tabii gerçekçi düşünüp araştırınca daha doğru kararlar verilebiliyor. Burada kısa bir araya girerek sizlere Kunduz'dan bahsetmek istiyorum. Kunduz, sorularımızın fotoğrafını çekerek gönderdiğimiz ve 15 dakika içerisinde uzman eğitmenlerden cevabını aldığımız bir mobil uygulama. Bununla birlikte Kunduz'da sadece soru çözümü yok. Soru çözümüyle beraber rehberlik, online dersler, Türkiye geneli deneme sınavları gibi Birçok farklı özellik de bulunmakta. Öğrenciler Premium Video ile tüm dersleri ve müfredatı kapsayan videoları tek bir platformda bulabilecekler. Bir saatlik uzun ders videolarında ihtiyacı olan bilgiyi bulmak için zaman kaybetmek yerine kazanım ve alt konulara göre bölünmüş 5-7 dakikalık videolarla ihtiyaç duydukları bilgiye kolayca erişebilecekler. Mevcut planlarına ek hiçbir ücret ödemeden tüm videoları herhangi bir kısıtlama olmadan izleyebilecekler. Sınırsız soru paketleri var ve 7/24 soru sorabiliyorsunuz. Bu da demektir ki istediğiniz kadar ve istediğiniz zaman soru sorabiliyorsunuz. Ayrıca gelen çözümde anlamadığınız bir yer olursa ek açıklama isteyebiliyorsunuz. Dolayısıyla siz o soruyu anlayana kadar Kunduz sizinle. Online özel derslerde ise konu anlatımı, soru çözümü ve püf noktalar olmak üzere 3 seçenek var. Böylece ders türünü ve sizin ders seviyenizi seçerek size özel bir online ders alabiliyorsunuz. Ayrıca ders gününü ve saatini de yine siz seçiyorsunuz. Yani tamamen öğrenci odaklı bir uygulama. Tüm bunlarla beraber Rehber Kunduz sayesinde motivasyon, planlama, uyku düzeni gibi birçok konuda rehberlik de alabiliyorsunuz. Bitmedi. Tarık 20 indirim koduyla soru paketlerinde indirim alabilirsiniz. Sizler de açıklama kısmından Kunduz'u indirebilirsiniz. Şimdi başlayalım istersen video yavaştan. Sen önce uyku düzeninden başla.
Tabii ki.
Nasıl bir uyku düzeni vardı?
Uyku düzeni ben hiçbir zaman çok geç yatıp çok geç kalkan biri değildim. Yani güneş doğduğunda hemen vücudum direkt kalkıyorum yani.
<laughs> Ay, o otomatik alarm gibi.
Sonra yani erken yatıp erken kalkıyordum genelde.
Şey yapacak olsak ha tahmin.
Tahmini tahmini 12 civarında yatıp saat 7 civarında 8 civarında kalkardım maksimum. Böyleydi yani düzen.
Peki uyandın, ilk iş ne yapardın? Böyle direkt masa başına oturup hani paragraf, problem başlar mıydın, ne yapardın?
<laughs> Zaten benim okulum biraz uzaktı evime. Servisim biraz daha erken geliyordu o yüzden. Okul olduğu zamanlar kahvaltımı edip çantamı düzenleyip çıkıyordum yani. Okul olduğu zamanlar bir şey yapmıyordum. Okul olmadığı zamanlar karantina dönemlerinde de yani erken başlayamıyordum çok derse. Böyle kahvaltı, ayılma süreci böyle evde boş boş dolanıyordum. Yani tahmini saat 10 civarı falan anca başlayabiliyordum derse. Yine yeterli bir süreniz oluyor yani akşama kadar çalıştığınızda gayet yeterli yani.
Yani o arayı verimli değerlendirdi diyorsun, hani böyle oluyor ya 7'de başlarım, 6'da başlarım falan. Yok sen kalk, erken kalktın ama orada günlük şeylerini hallettin, ne yaptın artık tak rahat rahat 10 gibi de başladım diyordun.
Aynen. Tabii ki aynen öyle. Aynen öyle.
Peki günün nasıl geçiyordu genel olarak? Tamam 10 gibi masa başına oturdun. Gün içinde işte öğleye kadar, akşama kadar, yatana kadar.
Şimdi bunu evde olduğum süreçler için değerlendireceğim.
Hı hı.
Yani bir konu belirliyordum kendime. Bir kaynak olur, bir kitap olur. Onu çalışıyordum, onu bitirene kadar çalışıyordum, çalışıyordum. Onu bitirdiğimde bir mola veriyordum. Bir saat falan belki yani. Uzun süreli hep molalar veriyordum.
Böyle böyle ilerliyordu akşama kadar. Zaten kendim hissediyordum artık bırakmam gerektiğini. Artık soruları çözememeye başlıyorsun yani.
Kafa gidiyor bir zaman sonra.
Aynen öyle. Ne zaman bırakman gerektiğini kendin hissediyorsun. Ve onu o zaman geldiğinizde bence bırakmanız gerekiyor. Çünkü pek verimi olmuyor. Sorularda boşa gitmiş olduğunu düşünüyorum. Yani belki o güzel soruyu gerçekten zihnini vererek çözdüğünde sana bir faydası olacaksa dikkatsiz çözünce bir anlamı kalmıyor.
Hı hı.
O yüzden verim çok önemli bu açıdan.
Kesinlikle.
Bunu diyebilirim.
Yani oradaki o işte molaları, çalışma şeylerini çok abartmamak kaydıyla güzel planlamaları lazım.
Hı hı.
Çok ne aşırı kasmak ne de aşırı serbest bırakmak olmaz.
Tabii.
Yani verimli bir çalışma için özen göstermek lazım. Peki var mı burayla ilgili başka söylemek istediğin? Diğer soruma geçeyim.
Ha, yok.
Peki güne dair veya o haftaya dair böyle bir plan, program, bir şey yapıyor muydun önceden?
Hı hı. Bu genel derece öğrencilerinin aksine sanırım benim bildiğim kadarıyla ben çok planlı biri değildim. O gün mesela sadece şeyi belirlerdim. Bugün biyoloji, bugün kimya, bugün matematik çalışmam gerekiyor. Bunu kafamda oturttuktan sonra o an ne istediğime göre çalışıyordum. Çalışma süresinden çözdüğüm soru sayısına kadar genelde kendi keyfime göre çalışıyordum. Yani oturduğumda çözme isteğim varsa çözüyordum. Çözme isteğim bittiği anda istediğim yere geçiyordum yani. O açıdan bence daha da iyi oluyor. İstediğin yeri çözünce çok daha verimli oluyor.
Ama böyle katı bir işte şu saatte şu ders çalışacağım, şu gün bu konuyu çalışacağım gibi önceden belirlenmiş katı şeyler yok da daha çok o güne dair.
Evet.
O an canın ne istiyor?
Evet, aynen. Mesela ben plan kuruyorsunuz mesela. Bir haftalık planınız var. İşte saat 10 ile 12 arasında kimya çalışacağım. 12 ile 14 arası matematik çalışacağım. Başlıyorsunuz o gün ama hiç kimya çalışasınız yok. Yani gerçekten hiç istemiyorsunuz. Ve onu tutturamayınca o planı ben motivem kayboluyordu. O planı tamamen böyle bozuluyordu. Artık o plana hiç uymamaya başlıyordum. Çalışmam gereken sürenin de altına düşürüyordu bu beni. O yüzden planlama bana pek uygun gelmiyordu. Tabii ki ona uyup doğru şekilde çalışanlar da vardır ama benim için uygun bir şey değildi. Tabii bu kişiden kişiye değişen bir şey yani.
Evet. Ben mesela planlama yapmayı çok severdim ama Serhat'ın da dediği gibi uçup kaçardım böyle plan yaparken. <laughs> Sonra gün gelir bir bakardım hani planlar nerede, benim çalışmalar nerede? Dolayısıyla bir moral motivasyon kaybı, zayıflama illaki olabiliyordum. Peki günde kaç saat çalışıyordun diye bir soru yazmışız buraya. İşte minimumunu alalım, ortalamanı alalım, bir de rekorun hani maksimum şuraya gördüm gibi.
Tabii bu ne kadar çalıştığım aydan aya değişen bir şeydi. Yani başlarda daha azken daha ivmeli bir şekilde yukarıya doğru artarak gitti çalışma sürem. İlk başlarda tabii okul varken bu illaki azalıyordu çalışma sürem. Okuldan sonra 3 saat falan çalışabiliyordum. Ama okul yokken başlarda 4-5 saat çalışabiliyordum. Tabii bazı aylar düşüyordu motivem. Mesela benim özellikle Kasım Aralık'ta motivem düştüğü için çalışma sürem de çok azalmıştı.
Daha sonra geri kendimi motive edip çalışmaya başladığımda özellikle son aylarda ortalamam 7 saat filandır yani ortalama çalışma sürem. Rekorum da 8-9 filandır yani öyle çok uçuk <laughs> da değil yani. Uçuk da tabii o kadar da değil.
Anladım. Güzel. Peki gün içindeki konu soru dengeni nasıl ayarlıyordun? Daha çok soru ağırlıklı mı, işte deneme mi, konu mu? Bir sayısal olarak tabii soru belki biraz daha ağır basıyordur ama sen ne yapıyordun?
Yani konular ben işte yazın bitirenler oluyor işte konuları.
Hı hı.
Ben öyle yapmadım. Yazın tabii illa bazı şeylere çalışmıştım. Logaritma olsun, diziler olsun, limite çalışmıştık. Onun dışında ben çok ileriye gitmedim çünkü ben hocalarla gitmeyi seviyorum. Yani hoca anlatınca ben daha çalışma isteğim artıyor.
Evet.
Bu açıdan konuları belli bir süreye kadar götürdüm. Ondan sonra sadece soruya döndüm. Ortalama Nisan, Mayıs ayına kadar konuları böyle azar azar böyle ben genelde soru ağırlıklı çalıştım dediğin gibi.
Hı hı.
Yani günde 2 saat maksimumdur yani çok aynen öyle.
Konu. Hı hı.
Çünkü ben konunun çalışmaktan ziyade soru çözerek daha çok geliştiğine inanıyorum.
Kesinlikle. Bazıları var hani böyle Şubat'ta Mart'ta hemen bitireyim ya yazın TYT'yi bitirmiş olayım diye şey yapıp hızlı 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 yeteri kadar soru çözmeden atlayıp geçiyorlar. Bu sefer ileride bir geriye dönüp bir bakıyorlar. Adam akıllı halletmemişler aslında. Değil mi? O anlamda sen emin adımlarla ağır bir şekilde sağlam bir şekilde ama ilerlemişsin anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Evet. Ben özellikle 11. sınıfı çok sağlam tuttum. Yani gerçekten 4 4 5'er kaynak çözmüştüm işte matematik ve fenden. Bu anlamda 11.
Hı hı.
sınıfım çok sağlam olduğu için 12'de de konu anlamında çok daha rahattım. Hiçbir zaman çok darda kalmadım.
Anladım.
O yüzden rahat rahat ilerledi yani.
Peki hiç sıkıldığın, böyle hiç ders çalışmak istemediğin artık yeter ya böyle hani bıktığın zamanlar oluyor muydu? Oluyorsa bu zamanlar ne yapıyordun?
Evet.
Ders çalışmayı bırakıyor muydun? Motivasyon sağlamak için yaptığın şeyler var mıydı?
Tabii ki öyle günler herkesin olmuştur yani. Ve ben gerçekten hiç ders çalışmadığını hissediyorsun yani bunu işte bugün de ders çalışmayayım değil de o gün gerçekten ders çalışmadığını hissettiğin anda bu karara varıyorsun.
Hı hı. Doğru.
Ve o kararı verdikten sonra bunu sınırlandırman gerektiğine bir gün maksimum yani çok kötü 2 gün yani daha fazla ileri şey yapamazsınız. Yani bu çünkü bu süreçte devamlılık çok önemli. Yani eğer bir haftalık bir ders çalışmama koyarsam bu bir ayını etkiler belki de.
Evet, maalesef.
O yüzden devamlılık çok önemli olduğu için bir gün, ertesi gün inanılmaz çalışmanıza gerek yok. Az da olsa yine o psikolojiyi bırakmadan ilerletmek gerekiyor. Boş boş kaldığım günlerde dizi ya da bilgisayar oyunu oynuyordum. Öyle.
Bilgisayarda ne oynuyordun oyun olarak?
<laughs> Bilgisayarda Counter Strike.
Pandemide bayağı CS'yi sarmış ya herkes. Ben de sardım ne yalan söyleyeyim. Peki Serhat sen ders ders kaçar kaynak bitirdin?
Ben en çok matematik ve biyolojiye çalıştım AYT adına.
Matematik okey de biyoloji niye?
Benim genelde yanlışlarım biyolojiden çıkardı AYT'de.
He, o yüzden.
Çünkü çok geniş bir şey yani ve şu anki denemeler gereksiz çıkmayacak ayrıntılara da yer verebiliyor.
Hı hı. Evet.
Matematikten sanırım 6-7 kaynak çözmüşümdür.
Bu TYT 6-7, ayt 6-7 şeklinde mi?
TYT'den bir kaynak belki çözmüşümdür. Çünkü TYT'de sadece iki tane problem kitabı çözdüm.
He.
Onun dışında zaten problem dışında TYT matematik adına üslü sayılar, köklü sayılar kalıyor. Benim de temelim çok kötü olmadığı için onları halledebildiğim için çok aynen AYT ağırlık çalıştım.
AYT ağırlıklı.
TYT matematikten sadece bir kaynak çözdüm. Çünkü problemler dışında bir şey kalmıyor.
Hı hı. Peki Türkçe? Türkçeden ne kadar kaynak?
Türkçe benim herhalde pişmanlıklarımdan biridir. Ben çünkü Türkçeyi çok geç çalışmaya başladım. Mesela şöyle oluyordu. İşte bir hafta Türkçeden çok yanlışım çıkıyordu. Bir hafta çok çalışıyordum. Bir anda sıkılıyordum artık. 3-4 hafta çalışmıyordum Türkçe'ye.
Hı. <laughs>
Yani Türkçe paragrafları okumak böyle böyle çok sıkıcı geliyordu bana. O anlamda ikinci dönem daha düzenli Türkçe çalışmaya başladım. Belki daha erken başlasam belki daha iyi olabilirdi. Onun dışında başka Türkçeden sanırım 3 tane paragraf kitabı çözdüm.
Kaç kaynak çözdün?
2,5, 3.
İyi, güzel. Dil bilgisi soru bankası olarak.
Dil bilgisinden bir tane çözdüm.
Hı, tamam.
Limitim.
Peki fene geçecek olsak fizik, kimya, biyolojiden ne kadar?
Ben tyt adına bölüm denemesi çok fazla çözdüm. Sosyal ve fen adına.
Hı hı.
Onlardan çünkü bir kitapta bir konuya çok fazla aynı soru yani. Aynı sorudan 10 tane koymuş yani kitaplar genelde. O yüzden ben kitap çözmek yerine sosyal ve fen adına çok fazla bölüm denemesi çözdüm. Hani çoğu bölüm denemesini aldım çözdüm. Yani bir konudan 100 soru çözmektense farklı farklı konulardan 100 soru çözmek bana daha mantıklı geliyordu. O anlamda ben bölüm denemesi çözdüm daha çok.
Anladım. Yani fen adına bölüm denemesine ilerledin TYT adına. AYT adına?
AYT adına ben şöyle yaptım. Ben yazın AYT'den kitaplar almaya başlamıştım. Çünkü sene boyunca illaki alacağım.
Hı.
Yazın almıştım. Yaklaşık 3 kitap falan almıştım hepsinden. 11. sınıf kısmını çözdüğüm için AYT kitaplarının 12'de çözmem gereken kısa bir kısım kalmıştı. O anlamda hızlı hızlı birçok kaynak bitirdim. Bu da daha çok kaynak görmenize yardımcı oluyor yani. 11'den 12'ye geçerken ya sadece TYT odaklı değil de hem 11. sınıfı unutmamanız adına en azından bir 2-3 kaynak alıp 11. sınıf kısmını çözüp AYT kitabının 12'ye de yarısı çözülmüş ve hızlıca çözüp atabileceğiniz kitap bırakmak çok bana mantıklı geliyor. O yüzden çok fazla AYT kitabı görme fırsatım oldu. Hepsini 12'de çözmek yerine yaydığım için. Fizikten de yine 6 tane falan vardır yani. Kimyadan çok çözmedim. Kimyadan 2-3 tane çözmüşümdür. Çünkü kimyamda emindim ama <laughs> en çok yanlışım oradan geldi. <laughs> Yani Biyolojiden de çok çözdüm çünkü çok fazla bilgi çıkıyordu.
Hmm.
Bu yüzden biyolojiden de yine 7 tane, 7 tane vardı.
Biyolojiden ne kadar? Sağlam yani fizik ve biyolojiden iyi çözmüşsün yani harbiden.
Evet, yani fizik ve matematik bana çok eğlenceli geliyordu. Çünkü çözdüğünüz sorular, yani düşünmeniz, plan, bir şey işlemi planlamanız, bir şeyleri kurgulayıp çözmeniz gerektiriyor. O an, o kısım bana çok eğlenceli geliyor ama mesela biyolojide bilince yapabiliyorsun sadece.
Aynen. Kütüphaneye peki gider miydin? Ne kadar sıklıkla giderdin?
Kütüphaneye arkadaşlarımdan giden oluyordu ama ben çok gitmedim. Evde çalışma ortamım iyiydi.
Çünkü kütüphanede CSGO yoktu. <laughs>
<laughs> Yani ailem bana saygı gösteriyordu. Yani odama falan girmiyordu ders çalışırken. O anlamda benim çok iyi bir çalışma ortamım vardı diyebilirim. Yani, ama gitseniz de bir şey fark etmez yani çalışabildikten sonra.
Anladım. Tabii. Çalışan her yerde çalışır diyorsun.
Aynen öyle.
Peki dershaneye geçecek olursak, dershaneye gittin.
Dershaneye gittim. Ben dershaneyi şu anlamda kesinlikle öneririm. Rekabet ortamı çok önemli. Özellikle benim için çok önemliydi. Çünkü ben sıralamam düştüğünde, netlerim düştüğünde çok hırslanıyordum.
Hmm.
Yani bir çalışacaksam beş çalışıyordum. Öyle olunca bana çok büyük katkısı oluyordu dershanenin hırslanmam anlamında. Ha, konu eksikleriniz varsa, işte çözemediğiniz sorular varsa tabii ki onlar için de öneririm ama benim için asıl önemli kısım rekabet ortamı ve sadece bir yerde kısıtlı kalmaktansa birçok yerden gelen insanlarla rekabet içinde olmak çok insanı tetikliyor ders çalışmaya.
Evet. Kesinlikle ben de arkadaşlar biliyorsunuz bir yani Anadolu Lisesi'ndeydim. Ben de dershaneye gittim kente. Zaten Serhat da oradan hani 12'de oraya gitmiş. Ben de dershane bu anlamda çok büyük katkısını gördüm. Yani ben okulda olsaydım hani oradaki arkadaşlarla öyle bir mesela burada kalacakken buradaki rekabet beni buraya buraya böyle hırsla taşıdı. O anlamda gerçekten çok büyük faydası oluyor dershanenin, değil mi?
Aynen öyle.
Peki senden ya şeyi soracak olursam sana sınav anı şimdi sınav anında birçok arkadaş tyt esnasında daha saldı hani o soruları şeyi görünce.
Evet.
Birçoğu TYT'de kendini tuttu ama TYT'den çıkışta bu zorluğu iyice hissetti.
Hı hı.
Sonra AYT'ye iyi giremedi falan ama sen sınav anında neler hissettin? Nasıl böyle hani şey kaldın, motive kaldın?
Şimdi özellikle ben sınavda matematikten başlarım TYT'de.
Hmm. Genelde birçok millet Türkçeden başlıyor aslında.
Aynen. Yani benim için matematikten başlamamın sebebi şu. Ben en çok kendimi matematik çözerken rahat hissediyorum.
Hmm.
Ve matematikte soruları çözdükçe özgüvenim artıyor. Kendime güvenim artınca diğer derslere daha rahat giriyorum.
Daha rahat girince sürem de yetişiyor. Bu anlamda matematikten başladım. Bunda ben mantıklı olduğunu düşünüyorum. Kendinizi hangi derste rahat hissediyorsanız, hangi derste kendinize güveniyorsanız bu size sınavın başlangıcı için çok iyi bir motive veriyor. Ve şöyle diyebilirim, ben sınavın ortalarında odak seviyem daha çok artıyordu. Çünkü sınav başında tam odaklanamıyordum. O yüzden Türkçeyi sınavın ortalarına alırdım. Benim en çok kötü yaptığım ders Türkçeydi sınav hazırlık sürecinde.
Hmm.
O anlamda Türkçeyi de ortalarda alıyordum. Bu sistem benim için çok mantıklıydı. Birçok kişiye de öneririm. Sınav anına gelecek olursam ben işte matematikten başladım. Normalde 40-45 dakika arası bir şeyde çözerim matematiği. 60 dakikada çözdüğümü gördüm. Kafamı kaldırdığımda öyle saate.
Bir baktın <laughs> dedi ki ne oluyor?
<laughs> Sonra dedim bir şeyler ters gidiyor. <laughs>
Sonra 114. oldu bir şey.
<laughs> Sonra işte boşlarım da vardı birkaç tane.
Yani normalde 40-45 dakika çözüyordum.
Fene
40 soru işaretlemiş oluyordun öyle mi?
evet, yani maksimum bir boş falan oluyordu. Dönüp çözüyordum genelde.
Hı hı.
Fene geçtiğimde inanılmaz stresliydim. Yani yapmamam gereken birkaç hata yaptım fende.
Hmm.
İnanılmaz stresliydim. Yani yetişmeyecek. Yani belli duruyor diyorum yani. Sonra kendimi biraz rahatlatmaya çalıştım. O kadar çalıştın yani herhalde boşa gitmiyordur dedim. Yani biraz rahatlamaya çalışmıştım ama nasıl terliyim böyle terimi siliyorum filan. Fende bayağı hızlı çözdüm. Yani normal çözdüğüm sürenin altında bitirdim feni.
Ha, matematikte şey oldu bu sefer onun hıncını fenden çıkardım böyle orada hızlandım telafi etmeye çalıştım.
Aynen öyle, aynen öyle. Aa, yani o hıza yine az dikkat hatası çıktığını <laughs> düşünüyorum. Sonra Türkçe'ye geçtiğimde kaybettiğim sürenin bir kısmını kazanmıştım. Daha rahattım. Yani ben sosyalde de süre kazanacağımı düşünüyordum.
Hmm.
O yüzden biraz daha rahatlamıştım. Türkçe'ye başladım. Türkçe ilk başlarda güzel gidiyordu. İlk cümlede anlam soruları falan hoş gidiyordu. Ama yazım yanlış soruları beni çok zorladı, bilmiyorum, anlamsız şekilde belki de. Yine Türkçe'de bir hafif stresli ama çok da kötü geçmeyen bir Türkçe geçirdik. Sosyale geçtim. Sosyalim yine iyi geçmişti. Son 30 dakikaya işte sosyalin başında falan son 30 dakikaya girmiştim. Son 30 dakikam sadece sosyalim kalmış. Birkaç tane de boşum var işte. Son 30 dakikaya başladım ve gerçekten nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Hani başladım, sosyali yaklaşık 15 dakikada çözdüm. Mattaki boş bıraktığım sorulara döndüm. Uğraşıyorum uğraşıyorum, hep aynı işlemi yapıyorum. Böyle bakıyorum bakıyorum. Sonra işte 2-3'ünü çözdüm. 4 soru boşum vardı çıktığımda.
Hmm.
Son soru kaldı. Son 5 dakika dedi.
Ben yani verip çıkacaktım. Yani o kadar stres yaptım son 5'e. Sonra
Sen de çok bulmuşsun dakikayı nasıl israf ediyor arkadaşlar bak.
<laughs>
Millet yetiştiremiyor, bu da 5 dakika kala çıkacağım diye.
yani son 5 dakika bir sorum var. O soruyu da böyle hafif kafamdan bir uydurma bir sistem uydurarak <laughs> yani öyle hafif uydurma bir işlem yaparak çözdüm, doğruymuş. Başta emin olduğum sorulardan yanlış çıktı.
Güzel.
<laughs> O sonda çözdüklerimin hepsi doğru çıktı. Sonra sınav anı böyleydi. AYT adına ben TYT'den böyle yarı iyi bir sınav olarak geçirdiğimi sanmıştım. Arkadaşlarıma sorduğumda o kadar da kötü olmadığını öğrendim yani arkadaşlarıma göre. Sonra AYT'ye ben çok daha emin girmiştim.
Hı hı.
Çünkü ben AYT'me çok fazla güveniyordum. Yapacağım diyerek girdim. Başladım yine matematiğe. Matematikte bu sefer 6-7 boşum vardı <laughs> bitirdiğimde. Yani çok zorlamamak gerekiyor. Çünkü belki ona uğraştığın süreye birkaç soru çözeceğim. O yüzden çok zorlamadan geçtim.
Evet.
Sonra fene baktım. Feni yine biraz stresle çözüyorum. Çünkü 6 tane aynen öyle.
6'yı da boş bırakmışsın matematikte.
Ve yani ben matematiği hemen çözerim, rahat rahat 2-3 kere kontrol ederim diye planlıyorum.
Evdeki hesap işte abi.
<laughs> Hiçbir şekilde uymuyor çarşıya. Sonra fende yine stresim ama ait olduğu için çok da stresli değilim. Sonra işte çözdüm feni, geçtim. Yani çok zorlama, fizikte birkaç soru zordu. Onun dışında normal geçmişti ama işte dikkat hatalarım varmış.
Hmm.
<laughs> Sınav sırasında göremedim. Sonra matematiğe geçtim. Kalan son sorular yani gerçekten soru başına herhalde 5-6 dakika düştü. <laughs> Son kalan 6-7 soruya. Matematiği çözdüm, kontrol ettim. Fene benim kontrol etme sürem için çok fazla süre kalmamıştı. Ben hem okuyorum hem işlemini tekrar ediyordum tekrardan.
Hmm. Hmm.
Bunun için yeterli süre yoktu. Sadece hızlı hızlı göz takibiyle böyle kontrol etmiştim. Çok yeterli olmamış. Yine bir iki soru da herhalde değiştirdim doğruya.
Hmm. O son kontrolde bir iki doğruya çevirdin.
Tabii, tabii ki aynen öyle. Böyleydi yani. Sınavdan çıktığımda çok iyi geçtiğini düşünmüyordum. Sonra işte akşam cevaplar açıklandı. Bakmıyordum yani. Herkes <laughs> baktı, ben böyle ısrarla bakmıyordum, olmadı diye. Sonra en son gecenin yarısında bakmaya cesaretim geldi. <laughs> Sonra bir kısmına bakmıştım. Öyle.
Orada hissettin mi gelecek olacak bir şeyler diye o an?
Yani arkadaşlarıma göre iyiydi ama duyduğumuz abes şeyler de vardı. <laughs> Abes şeylerden biraz korkuyordum. Yapan yapmıştır düşüncesiyle.
He he.
Bu olay her sene konuşuluyor, her sene zordu deniyor falan şeyleri de var.
Aynen, aynen. Her sene deniyor bu. Herhalde olmadı diye düşünmüştüm.
Hı hı.
Böyleydi sınav anı. Çok değişikti yani belki de YKS tarihinin en değişik ve eğlenceli.
Evet.
<laughs>
Yani gerçekten hani sınava daha hiç girmemiş arkadaşlar o şeyi yaşamıyor ama o esna, yani o sınav esnasında o işte kitapçıkların dağıtılması, o poşetlerin yırtılması hepsi ayrı bir atmosfer. Çok ciddi bir heyecan yaratıyor hani.
Evet.
Peki Serhat, senin sınav sürecine dair keşke yapsaydım dediğin bir şey var mı? Var mı bilmiyorum yani daha ne olabilirdi hani veya iyi ki yapmışım dediğin şeyler, bunları alalım.
Evet, keşke yapsaydım dediğim Türkçe'ye belki daha önceden daha düzenli çalışmaya başladım.
Hmm. İkinci döneme bırakma.
Tabii ki aynen. O var. Onun dışında iyi ki yaptım dediğim birçok şey var. Öncelikle ben 11. sınıfı çok sağlam tuttum. Bunun iyiliğini çok gördüm. Çünkü 12'de belim rahattı yani. Böyle sırtımda hiçbir şey yoktu.
Hmm.
11. sınıf yükü yoktu. TYT'nin çok bir yükü yoktu. Bu anlamda 12'ye daha rahat girdim. İstediğim zaman istediğim şeyi çalışabiliyordum. Konu eksiğim olmadığı için hiçbir zaman geriye dönüp bakmaya gerek yok. Çünkü sağlam tuttuğum için geriye çok dönmeme gerek yoktu. Bu anlamda çok yardımını gördüm.
Yani hem 11'i sağlam tutmuşsun hem de yaz tatilinde de dedin logaritma diziler dedin çalıştım dedin.
Evet, evet. Hı hı. Bir de şey var, bizim mesela arkadaşlarımızda bir Discord sunucumuz vardı. Şu anlamda çok yardım oldu. Mesela derece isteyenler ve belli bir seviyede isteyenler için MEB kitabının okunması, MEB kitabındaki ayrıntı bilgilerinin görülmesi çok önemli.
Hmm.
Sorabiliyor yani. Ne yapacağı belli olmaz.
Evet.
Bu açıdan biz şöyle yapıyorduk. Herkes okuyordu işte kitapları. Yani herhangi bir dağıtma da yok. Herkes kafasına göre o gün ne okumak isterse okuyordu bir şeyler. Sonra orada bir ayrıntı bilgi, bir zor bir şey gördüğümüzde onu oraya yazıyorduk. Ve bunu son bir ay herkes tek başına çalışsan belki göremeyeceğin şeyleri 5-6 kişi ortak bir kafayla yazınca orayı bir de son bir defa okuduğumuzda mükemmel kalıcı olmuştu.
Hmm. Evet.
Yani bu da arkadaş, yani özellikle YKS hazırlık sürecinde çok önemli. Çözemediğiniz sorular sorma açısından, çünkü bir öğretmen çözebilir ama bir öğrenci gözünden de o sorunun nasıl çözüldüğünü görmek bence çok faydası olur. Yani arkadaşlarınızla yardımlaşmak da çok, çok önemli. Bu açıdan iyi bir arkadaş grubu ve ders çalışmaya sizi teşvik eden bir arkadaş grubu çok önemli olduğunu düşünüyorum yine. Bu da iyi ki yaptığım dediğim şeyler arasındadır yani.
Evet. Peki arkadaşlara söylemek istediğin son bir söz, son bir tavsiye var mı?
Son bir tavsiye değil de son bir söz diyebilirim. Hani 12. sınıf benim için işte artık bitse, ben üniversiteye gitmek istiyorum. Yani bıktım artık. Yani bu ders çalışmaktan ben 12 senedir bıktım artık yani diyorum. Ama geriye dönüp baktığımda gerçekten çok eğlenceli, çok iyi ve gerçekten özleyeceğiniz günler yaşıyorsunuz.
Değil mi?
Yani adımını atarken bile sürekli aklımda sınav var.
Kesinlikle.
Ve bu gerçekten çok değişik bir duygu. Yani eminim çoğunuz da bitirince özleyeceksinizdir muhakkak.
Evet, yani ben de bakın yani 4. sınıfa geçtim. Hala daha buradaki hocalarımı ziyarete geliyorum, burayı görüyorum. Hani buradaki o hava atmosferi yani bir yerde bir böyle bir şey var hani çünkü büyüyoruz gitgide.
Evet.
Bunlar da tatlı stresler olduğunu anlıyoruz aslında büyüdükçe.
Evet.
Bu anlamda gerçekten çok güzel bir röportajdı Serhat. Beni kırmadığın, arkadaşlara tecrübeleri paylaştığın, katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
Rica ederim, ne demek. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.